Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle ders çalışırken daha başarılı olmanızı sağlayabilecek veyahut da size yardım edebilecek ipuçlarını paylaşacağım. Bu videoyu ikiye bölmeye karar verdim. Bu videoda 5, diğerinde 5 olmak üzere 10 tane ipucunu, daha doğrusu tavsiyemi sizlerle paylaşacağım. İlk olarak bu videodaki ipuçlarıma başlıyorum. Kesinlikle ilk tavsiyelerimden biri not tutmak. Şu şekilde not defterleri var, biliyorsunuzdur. Böyle büyüklü küçüklü notlar var. Onun dışında şöyle renkli renkli sayfalara böyle bu tarz notlar veyahut da şöyle de notlar var. Sizin durmadan dikkatinizi çekecektir. Bunları görünür yerlere asabilirsiniz. Örneğin çözmeniz gereken soru sayısını, yapmanız gereken ders sayısını ne bileyim uyandığınız an göreceğiniz bir yere bu şekilde yapıştırabilirsiniz. Masanızın üzerine yapıştırabilirsiniz. Defterinize, kitabınıza yapıştırabilirsiniz ve böylece hep aklınızda olmasını sağlayacaksınız. Birisi de bir kere söylediğinde belki aklınızdan çıkabilir ama 10 kere, 5 kere söylediği zaman artık biraz zorundalık haline gelecektir. Bunları da durmadan görmek bir süre sonra sizi yapmaya emin olun itecektir. Veyahut da aynı şekilde ders çalışırken de bu notları kullanabilirsiniz. Nasıl mı? Şu an deli gibi bir test ödevim var. Size örnek vereyim. Şu notları bende de görmek mümkün. Ben bu tarz notları sayfalarıma bu şekilde asıyorum. Diyelim ki bir soruda yanlışım var ve o yanlış benim aklımda yerleşmiş. Onun doğrusunu durmadan yazıyorum. Hatta o sorunun üzerine de böyle postitlerle, renkli sayfalarla yazmaya devam ediyorum ki bir daha gördüğüm zaman aklımda çıkmasın. Ve bunun dışında hocaya sormam gereken yerleri bu şekilde işaretliyorum. Size de ilk tavsiyem bu şekilde renkli, renksiz postitler kullanmanız, notlar almanızdır. Bunun dışında ikinci olarak da hocaya sormak demişken bol bol soru sorun. Yeni yeni şeyler öğreniyoruz ve tabii ki bazen anlamayabiliyoruz. Bunları sormamız gerekiyor. Bazen anladığımız şeyleri de yanlış anladığımızı ya da gözden kaçırdığımızı görebiliyoruz test çözdükçe. Bu yüzden bunları sormaktan çekinmeyin. Çünkü soru sorarak gerçekten öğreniyoruz. Bu yüzden bol bol soru sorun. Bir diğeri de eksik olduğunuzu düşündüğünüz derslerle ilgili kendinize özel ders çalışma saatleri ayarlayın. Bunun için illa bir dershaneye, etüt merkezine gitmeniz gerekmiyor aslında. Özel dersleri zaten okuyarak birazcık ezber okuma, ezber okuma yazma yoluyla, sayısal dersleri de artık internet inanılmaz bir deniz. Videolar izleyerek çalışabilirsiniz. Bu yüzden kendinize eksik olduğunuzu düşündüğünüz derslerle ilgili haftalık ders çalışma vakitleri ayarlayın derim ben. Hani 4 olarak diğeriyle de birleştirerek söyleyebilirim ki dediğim gibi ses kaydı, slide, video, her şekilde bilgiden yararlanmaya çalışın. Çünkü görsel hafıza, işitsel hafıza, her şekilde size bir katkısı olacaktır bunların, emin olun. Bir kere dinleyip yetinmeyin, bıkmayın. Bunun dışında renkli kalemler kullanın.
Kesinlikle renkli kalemler kullanmak size not tutmaya falan daha çok teşvik edecektir. Bol bol renkli kaleminiz olsun. Bunlarla yazmak hem daha güzel oluyor. Böyle sanki daha önemli bir iş yapıyormuşsunuz gibi hissettiriyor. Size de keyif veriyor. Hem de sonra dönüp baktığınız zaman karma karışık tek bir renkten oluşan bir kağıt, bir not değil de renkli daha ilgi çekici bir sayfaya okumak size de daha iyi geliyor. Not alırken de notlarınızı uzun uzun almak yerine özetli ve gerekli, önemli olan yerleri alın. Planlı programlı olmakla ilgili zaten bir videom var. Bu iki videonun orada da paralel gibi olduğunu söylemiştim. Çünkü düzenli ders çalışmak da birazcık düzenli olmaya bağlı bence. Burada söyleyeceğim adım da düzenli olun. Çünkü hani her gün ne kadar soru çözeceğiniz, her gün ne yapmanız gerekiyor, her gün hangi derslere çalışmanız gerekiyor. Bunlar belli olsun. Mesela ders programınıza bakın. O gün hangi dersler var? Tekrar edin onları. Eksiğiniz olan konuların üzerine gidin. Düzeni sağlayın. Yani yarın çalışırım, ondan sonraki gün bakarım yaparsanız büyük ihtimal sınavdan bir gün önce kendinizi çalışırken bulacaksınız. Ben hiç yapmadım mı? Tabii ki yaptım. Ama bu sizi bir süre sonra çok pişman edebiliyor. Hani bazen sınavdan bir gün önce çalışıp çok iyi notlar aldığım da oldu. Ama bazen gerçekten çok kötü, bayağı başarısız olduğum da oldu. Çünkü belli bir zamandan sonra özellikle lisede son gün çalışmak yetmeyebiliyor. Çünkü her gün sınav var ve her gün iki sınav var. Son gün hangi birine çalışacaksınız? Bu yüzden de düzenli olmak bence başarıyı sağlamanın en temel koşullardan bir tanesi. O zaman bu video bu kadarlık olsun. Diğer videoda da beni aynı bu şekilde göreceksiniz. İkisini böyle ayrı ayrı kısa kısa olsun. Böyle olsun diye düşündüm. O zaman bundan sonraki ipuçları videosunda görüşmek üzere. Bu video ile ilgili yorumlarınızı bekliyorum. Beğenip beğenmediğinizi de bekliyorum. Umarım faydalı olur. O zaman hoşça kalın.